Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üç haftadır Minecraft videosu gelmiyordu. Ve benim acilen buradan gitmeliyim. Niye mi? Çünkü akşam oldu. Hemen eşyalarımı alayım. Eve gideyim. Evde sayılmaz da. Aga. Aga kaç. Yaratık saldırısı. Lan. Kaç ulan. Heh, kaç. Kaç. Heh, heh. Kaç. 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 Ulan videonun başında da canavar çıkmaz. Geliyor mu? Oh, kurtuldum. Çabuk da sabah olsun. Lan benim o küçük yer nerede? He, şurasıydı. Tamam. Çık çık. Tamam. Geldim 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 geldim. Az kaldı eve, az kaldı. Evet. Kapa. Huu. Yalnız benim üç tane crafting table'ım var. Ne yapacağım ya ben onlarla? Neyse. Koy şunu. Koy yakıtı. Hem kişi hem de etraf aydınlansın. Arkadaşlar size sürümlerle o e, Minecraft, Mojang ve sürüm sürüm gelen Minecraft modlarında olan bir şey göstereceğim. Az önce görmüş olanlar gördü. Ben size göstereceğim onu. Bir sabah olsun da göstereyim. Vay ya, karakterin karnı da acıkmış. Aslında o kadar da acıkmamış. Nom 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 nom. Oh, doydum.
Yok, hala yaşıyorlar. Aa. Diye bir ses çıksa yanma efekti. Ben o kadar iyi Minecraftçıyım. Neyse şimdi şunları ısıt. Çiğ koyun etini. Yanlış yere tıkladım. Bakayım sabah olmamış. Arkadaşlar ben sabah olana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar sabah oluyor gördüğünüz gibi de Creeper var. Şimdi arkadaşlar onlardan kurtulmanın yolu çok basit. İlk önce şu demiri ısıtsın da. Buradan yol kazacağım. Yani bu kadar basit. Evimi patlatma. Evet patladı. Ya şu creeper'lara da bayılıyorum ya. Patlatıyorlar. Hiç ben de oradan uzaklaşıyorum. Mükemmel oluyor. Hadi sen dürüst de demirden inşallah yapayım. Hadi. Tamam. İlk önce bir kılıç yapayım. Hmm. Şöyle yap. Bir çubuk daha lazım. Şöyle hemen halledeyim. Güzel. İki tane kaldı. Ya bunun da hiçbir şey yapılmaz ki ya. Yiyeceklik aldım.
Kapattım şunu. Arkadaşlar şimdi size o harika yeri göstermeye gidiyorum. Tabii bunun için arı saldırısının olduğu mekana gitmeliyim. Önceki bölümde ben arılar ısırmıştım. Hain arılar. Bunun çok tıkalı olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Az kaldı. Mekana az kaldı da yağmur yağması kötü oldu. Neresi bir şey var mı? Heh. Şurası arkadaşlar. Ben oraya çıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda vardım. Böyle bir yer var arkadaşlar. Bu e, yeni sürümlerde ortaya çıktı. Oldu. Anam. Altın kazma. Dur yine de şu demiri kullanacağım. Bu da altın kazma. Altın kürek ve ateş gücü. Arkada asla lava düşmedi. Mükemmel ha. İki yeni sürümlerde bu var. Yalnız aga bu kırılıyor mu? Kırılsa mükemmel olur da. Kaç tane var? Bana sekiz tane, altı tane falan yeter de. Bununla kır, kırılıyor da. İnşallah gelir, inşallah. Gelmedi. Bunları toplayalım. Aslında onlar da bir işe yaramıyor. Hayda yine çok. Keşke balta çıksaydı. Yok orada ben koyun mu gördüm? Koyun avlayacağım. Oh. Oh.
Nerede? Koyun nerede? Gördüm ben de. Bak domuzcuk sen mi sakladın? Bak ikide bir de yağmur yağıyor ya. Nerede şu koyun? Ya koyun gördüğüme eminim ben. Ve gözlerim yanılmamış. Burada üç tane koyun var. Bu üçü de bana yatak saklama yeter. Hatta bir tanesinden iki tane çıkarsa diğeri yatar. Üçünün var. Ya niye bir bak. Kaldın ha orada, iyi şanslısın. Bir sonraki bölümde kendimi, kendi evimi bulmayı düşünüyorum. O da herhalde bir haftaya falan gelir. Neyse birazcık odun koyayım. Bu ses neydi lan? Neyse aga. Yalnız benim envanter dolmak üzere. İlk önce bir yatak yapayım. Aynen. Heh, koy. Böyle koy. Ay yanlış koydum. Heh. Envantere sığdı. Şimdi şöyle koyayım. <laughs> En azından burada böyle kaldı. Bakayım buralar güzel ya. Evet, buraya evimi kurabilirim. Bak şimdi. İpeksi dokunuş. Yalnız bunda kırmızılık varmış galiba. Ule, ulan zırh da çıksaydı, balta da falan çıksaydı ya. Kılıç da çıksaydı. Vay ya, efsane olurdu. Şöyle kazalarımı ayarlayayım.
Altın kırılmazlık. Şimdi. Oğlum iyi ki bunları buldum ya. Yalnız bu kırılmaz mı? Bunda bir, bir seviye kırılmazlık var. Bak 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 bak. Bunun da efsane kasılma. Yalnız bu kazma direkt kırılıyor. Aslında altın da o kadar önemli bir maden değil. Yalnız ben önümü görememeye başladım. Yani şu ekranda görememeye başladım. Şöyle gideyim. Yalnız akşam da oldu ha. Yani oyunda değil gerçekte. Ah, neyse. Yalnız bunlar benim şimdi benim nasıl elime gelmiş? Elimde ne var ne yok. Benim de bayağı da bir crafting table'ım var. Odun? Hii. Ee, galiba odunlar o da kaldı. Neyse ben mükemmel bir şey düşündüm. Odun kömürü yapacağım. Demiştim aga. Odun kömürü çıkıyor. Allah'ım bari bu odun kömürden meşale yapılıyor mu? Hiç bilgim yok. Gözükmüyor. Aha! Allah aşkına yapıldı. Oh, önümü görebiliyorum. Karakterin karnı acıktı.
Doydu. Taş kazmaya devam edeyim. Ne bileyim belki elmas çıkar. Yani o kadar da değil de. Altın çıkar. Yani altın değil yani demir. Şöyle meşale bırakayım da şey de olmaz. Öyle alayım. Bir sonraki bölümde ev yapacağım. Yaptığım için odun toplarım. Anam uyu. Çok saçma. Ulan sen. Ulan ne saçma bir şey lan bu. Yatsın. Lan bunda kılıç var. Tek yedi ya. İçenlerini al. Şunu al çok önemli. Yok bir daha bulamam. Allah al demirleri de al. Al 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 al. Etleri de al. Birkaç şey eksik. Şunu da al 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 al. Var mı? Huh. Yok. Her şeyi aldım ya. Evet her şeyi almışım. Uyu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.